Selamlar herkese. Binance yeni launchpool ile karşımızda. Son zamanlar Launchpad ve Launchpool'ları ard arda sıralıyor Binance. Bu hem Binance olan ilgiyi hem de BNB'ye olan ilgiyi mutlaka arttıracaktır. Özellikle Fan Token Launchpad'lerinde güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Bu da BNB'nin fiyatını daha güzel, diğer altcoin'lerin üzerinde bir fiyatlanma görebiliriz BNB'de diyeyim. Videoda kesinlikle yatırım tavsiyesi vermeyeceğim. Daha önceki launch pool'larla karşılaştıracağım. Bu Mines of Dalarnia launch pool'unda neler gelebilir? DAR'ın, kısaca DAR olarak söyleyeceğim. DAR'ın fiyatı ne olur? Önceki launch pool'larda neler oldu? Ve ne kadar BNB kitlersek ne kadar DAR gelir? Bundan ne kadar kar edebiliriz gibi bilgilerden size bahsedeceğim. Öncelikle başlayalım. Öncelikle şundan başlayalım. Nasıl launchpool yapılır? Burada bir görselle Twitter'da paylaşmıştım. Beni Twitter'dan takip ederseniz daha güncel bilgileri daha canlı bir şekilde görürsünüz. Ben İngilizce olarak tanıtmıştım. İngilizce bölümünde Finance kısmına girip Binance Pool'a tıklıyorsunuz. Binance Pool'da Launch Pool seçeneğini tıkladığınızda bu yarından itibaren, yarın saat 3 Türkiye saatine göre 6'dan itibaren olması lazım. Hemen bir teyit edeyim. 10.00. Yani evet, 3'ten itibaren, sabah karşı 3'ten itibaren burada yine görseli açıyoruz. Launch Pool seçeneği çıkacak. Launch Pool'da bu DAR seçeneği çıkacak. Ve bunun BUSD ile ya da BNB ile stake edilme kısmı çıkacak. Bakın burada BUSD yazıyor ve BNB yazıyor. BNB kısmına gireceksiniz. Stake Now diyeceksiniz. Stake Now dedikten sonra elinizdeki BNB miktarı kadar istediğiniz miktarda stake edeceksiniz. Burada minimum 0.1 gibi bir şey çıkabilir. Burada da istediğiniz miktarı seçeceksiniz ve stake diyeceksiniz. İstediğiniz miktarı derken elinizde uyduruyorum. 5 tane BNB varsa 4 ile stake yapıp diğeriyle yine trade yapabilirsiniz. Burada stake dediğiniz, bakın bu önemli. Burada stake dediğiniz BNB'lere o an dokunamayacaksınız. Hocam kilitleniyor mu? Hayır, kilitlenmiyor. İstediğiniz zaman geri çekebileceksiniz. Ama o an al sattı kullanamayacaksınız. Yani burada al sattı kullanmadığınız BNB'leri stake etmekte kesinlikle fayda var. Boş boş cüzdanınızda durmaktansa bu önemli. Dediğim gibi kitleme gibi bir durum yok. Uyduruyorum. BNB'lerini satmak istiyorsunuz. Hop geri çekersiniz. Bir sıkıntı yok. Şimdi bu Mines of Dalarnia ne? Bir oyun. Aslında gaming play to earn platformu. Yani oynayıp para kazanacağınız bir oyun platformu. Ben bunu az önce oynamayı denedim. Bu arada Chromia altyapısıyla bir işbirliği kullanıyor. Ben az önce bir oynamayı denedim. Bir oyun var. Oynanıyor. Fena değil. Şu anki durumuna bakarsak oyun dandik bir oyun. Ne kadar dandik derseniz şu piyasanın yine de üstünde diyebilirim ama dandik yani ben öyle çok Etkilenmedim oyundan. Ama şu an piyasadaki oyunların da genel olarak dandik olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi peki bu Dalarnia'nın bilgileri ne olacak? Onu da hemen söyleyeyim. Toplam 800 milyon adet var DAR'dan. 24 milyon adeti bu Launchpool'da satılacak ve sirkülasyonda 123 milyon adet olacak. Binance Smart Chain üzerine kurulmuş bir hatta şöyle teyit edeyim. Pardon, özür diliyorum. Ethereum kontratına sahip. Galiba Binance Smart Chain'i de destekliyor. Aynen, ikisini de destekliyor. Dediğim gibi bir Play to Earn platformu. Şuradan bir bakalım. Launchpool'da dağıtılacak 24 milyon adetin 19 milyon 200 adeti BNB stake edenlere, 4.8 milyon adeti de BUSD stake edenlere var. Elinizde BUSD miktarı, uyduruyorum, elinizde Tether miktarı çoksa bunu BUSD'ye çevirip yine stake'de kullanabilirsiniz. Eğer trade'de, takasta kullanmayacaksınız. Şimdi hocam ben de uyduruyorum 3 BNB var, bana ne kadar dar gelir fikrine gelirsek de burada geçmiş tweetlerime baktığımda bir BNB'ye bir TLM verdiğini görüyorum. Bakın 9 Nisan 2021'de ben bunu tweet atmışım. O zaman TLM ile bir karşılaştıralım. Hocam neden TLM ile karşılaştırıyoruz? Bir, hem Launchpool hem TLM de bir oyun platformu hem de dandik bir oyun platformuydu. Ancak tek fark var. TLM zaten Alienverse önceden de listeliydi. Bunu söylemekte fayda var. Peki ne kadar TLM satmışlar? Bu arada DAR'la ilgili şu uyarıyı yapmam gerekiyor. Ayın 3'üne kadar, bakın ayın 3'üne kadar normalin 4 katı daha fazla DAR verecek. 3'ünden 4'ünden sonra ise bu miktar azalacak arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu DAR 4'ünde listeleniyor. Yani listelendikten sonra bakın stake miktarı 4'te 1 oranında düşecek. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Ben şu kıyaslamamı ilk 4 gün için yapacağım. İlk 4 gün TLM'de de aynı muhabbet vardı. 12'sinde listelenene kadar gördüğünüz gibi stake miktarı 4 kat daha fazlaydı. %100 aynı. Ve bakın 10 milyon adet BNB'de, yani 10 milyon adet dağıtıyorlardı ve TLM 1, gördüğünüz gibi 1 BNB başına 1 TLM düşüyordu. Ancak 10 milyondu. Burada DAR'da ne kadar dağıtılıyor? 1.6 milyon adet dağıtılıyor. Yani hemen hemen şu an bunu farazi söylüyorum ama size 0.1 ile 0.2 arası dar gelebilir bir BNB'nize. Hocam 0.12 ya da 0.2 dar ne kadar edecek? Bu arada bunlar bedava gelecektir. Onu da söyleyeyim. Güzel bir şey. 0.1 ya da 0.2 dar ne kadar edecek sorusunun cevabı ise o zaman dar ile TLM'nin fiyatını bir karşılaştırmamız gerekecek. Şöyle bir bakalım.
TLM'ye bir bakalım. Yani %100 karşılaştıramayız bu arada. Ben sadece örnek var diye söylüyorum. Şöyle TLM ilk listelendiğinde zaten önceki borsalarda da listeli olduğu için o borsalarda bir pik yaptı ve Binance borsasında da gördüğünüz gibi yani 2-3 dolarları görmüşlüğü var. Şu anki market cap hacmi 166 milyon dolar. 166 milyon dolar. Dalarnia'nın 124 milyon arzı olacaktı. Yani fiyatın 1-2 dolar, 3 dolarları görmesi DAR için mümkün. Son piklerde Lazio token'ın 30-40 dolarları gördüğünü düşünürsek de bakın yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum ama tahmin olarak söylüyorum. 2 ile 6 dolar arası bir fiyat, 2 ile 5 dolar arası bir fiyat DAR da beni şaşırtmaz. Bunu söylemekte fayda var. O zaman bu ne demek oluyor? Siz bir BNB'niz varsa ve 4 gün boyunca tuttuysanız size bir tane DAR gelebilir. O da 5-6 dolar edebilir arkadaşlar. Hocam buna değer mi? O sizin yatırım tercihiniz. Aslında bakarsanız oran olarak fena durmuyor. Bunlar tahmini, yanılabilirim. Belki daha fazla dar düşer ama zaten ilk günün sonunda size ne kadar dar düşeceğini göreceksiniz. O da bir avantajdır. Peki neyden bahsetmedim? Peki hocam bu BNB'nin fiyatında nasıl etki yapar? Bu zaten ilk Launchpad haberi duyulduktan sonra gördüğünüz gibi şöyle 4 saatlik grafiğe bakarsak direkt 450 dolarlardan 490 dolarlara çıktı. Yani bu Launchpool, Launchpad haberlerini ilk yakalarsanız BNB'yi almanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ancak şurada riskli bir mum da oldu az önce. Bakın onu da hemen size göstereyim. Hatta 1 dakikalık grafikte göstereyim. Bakın şöyle bir mum oldu. Yani kaldıraçlı girerseniz sizi de patlatabilirler ve son günlerde çok acımasızlar. Kaldıraçlı girmemenizi öneriyorum kesinlikle. Ama kesinlikle Launchpool haberlerinden sonra bir fiyatın yükselmesi olduğunu düşünüyorum. Ben bu fiyat yükselmesinin, yani diğer altcoin'lere göre avantajlı fiyatın BNB'de ayın 3'üne kadar en azından devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden de BNB'nin 500 dolarlara geçebilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ben kendim buna göre yatırım yapacağım. Yanılabilirim, yatırım tavsiyesi değildir. DAR'ın da uzun vadeli olarak fiyatının fena olmayacağını ancak oyuna insanları çekmeleri gerektiğini düşünüyorum. Şu an için bug'larla dolu yavaş bir platform olduğunu söyleyebilirim. Oynamayı denedim. Eğer kendilerini geliştirmezlerse bakın sonları TLM gibi olur. TLM'nin son 3 aylık fiyat hareketine bakıyoruz. Gayet kötü durumda. TLM de çünkü dandik bir oyundu ve üstüne koymadılar. Aynısı DAR'ın da başına gelebilir. Ancak DAR iyileşirse, bu işi iyi yaparsa Bakın burada ne örneğimiz var? AXS örneğimiz var. AXS bayağı üstünden platformlarda oyuncuların oynadığı ve oynayanların, içindeki oyuncuların çok güzel para kazandığı bir platform. Fiyat hareketi de gayet ortada. Bakın böyle bir fiyat. Buna da gidebilir. O yüzden temel anlamda DAR'ı bir bakmanız gerekiyor. Takip etmeniz gerekiyor. Bu yani takip edersiniz. Baktınız çok iyiler. Adamlar oynatıyorlar, ediyorlar. O zaman ne yaparsınız? Yatırımınızı yaparsınız diyeyim. Bunun dışında ne bilgi vereceğim? Bunun dışında vereceğim bilgi yok. Umarım faydalı olur. Güzel kazançlar diliyorum. Videoyu beğenmenizi, kendi yorumlarınızı yapmanızı, beni Twitter'dan da takip etmenizi, kanala abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.